Son üç beş yılına baktığınız zaman sadece bir tane Morutan yoktur. En az on on beş tane Morutan gelip geçmiştir. Kasımpaşa'dan alınan Donk'un transferinde, Sivasspor'dan alınan Emre Kılınç'ın transferinde, Morutan'ın transferinde, ee, Tete'nin transferinde, Icardi'nin transferinde hep hülle yapılmıştır. Bana birileri yine mi Galatasaray düşmanlığı yapıyorsun, yine mi örnekleri Galatasaray'dan veriyorsun diyenler, ben bununla ilgili on tane futbolcu söylediğim yerde bana on tane Fenerbahçe'den örnek ver demeyeceğim. beş, on Beşiktaş'tan örnek ver demiyorum.
Kaç tane diyeceksin?
Bana üç tane versinler, Galatasaray camiasından özür dileyeceğim. Ama bu bir tesadüf olamaz. Emre Kılınç Galatasaray'dan, Sivasspor'dan Galatasaray'a geldiğinde eğer oradaki menajer futbolcudan daha çok para alıyorsa, ben de bunu yayınlıyorsam, keza Donk'un transferinde benzer durum oluyorsa, keza Yakup Çınar ortaya koymuştu. Tete'nin e, sözleşmesindeki rakamlarla S P K'ya ve Futbol Federasyonu'na verilenler arasında uçurum varsa, burada apaçık hülle var demektir. Onun için bugün Zaniolo'nun transferinde, Icardi'nin transferinde, Donk'un transferinde, o gözü kör olan Omar'ın transferinde, e, Emre Kılınç'ın transferinde hepsine baktığınızda ortak bir nokta var Aydın. Ben, ha, ben yanılıyorsam de ki abi Tahir abi bu, bu, bu şekilde bak de Fenerbahçe'de de şu oldu, şu oldu de. Ya ben size üç yıldan beş on tane örnek söyledim size.